Günlerden beş Aralık iki bin yirmi üç, saat şu anda gece iki ve beni bu saatte bu kameranın karşısına geçirebilecek tek olay yaşandı. G T A altının fragmanı önce sızdı, sonra Rockstar Games siz misiniz sızdıran dedi. Fragmanı resmi olarak kendi YouTube kanalında yayınladı. Böylece G T A altının ilk fragmanını beklenmedik bir saatte Türkiye saatiyle saat gece bir buçuk iki gibi ilk defa görmüş olduk. Peki bu fragmanda neler var, nasıl detaylar gördük? Biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle oyun iki bin yirmi beş yılında geliyor. Tıpkı sızıntılarda konuştuğumuz gibi iki ana karakterimizi fragmanda görüyoruz. Oyunun ilk resmi posteri de yayınlandı. Şu anda arkamda monitörde gördüğünüz bu poster oyunun resmi posteri ve Jason ve Lucia adlı hırsız bir çift olan karakterlerimizi bu posterde ve fragmanda görebiliyoruz. İlk defa resmi ağızdan bu karakterler dillendirilmiş oldu ve neye benzediklerini, nasıl tipler olduklarını da fragmanda görmüş olduk. Fragmanın ilk sahnesinde Lucia'yı görüyoruz ve üzerinde hapishane kıyafetleri var. Lucia'ya şu soru soruluyor. Lucia, sen buraya nasıl geldin? Bu sahnenin nasıl bir önemi olabilir derseniz şöyle, belki de oyunun hikayesi Lucia'nın hapishanedeyken anlattığı şeylerin bir flashback'i şeklinde böyle adım adım ilerleyen bir hikaye olabilir. Lucia'yı hapishanede gördüğümüz sahnenin hemen ardından G T A Vice City'den de tanıdığımız Vice Beach'i görüyoruz ve abi şunu söylemem lazım, Vice Beach gerçekten inanılmaz görünüyor. İnsanların G T A altıdan görsel olarak, teknolojik olarak bir çıta koyma beklentisi vardı. Ben böyle bir beklenti taşımıyordum açıkçası. Bu yüzden fragmana karşı da çok heyecanlı değildim insanların aksine. Ama şu an gördüğüm görüntü beni gerçekten büyüledi. Şu bir buçuk dakikalık fragmanda bile gerçekten o kadar fazla küçük detay koymuşlar ki, yani böyle baktıkça insanın fark edebildiği, oyunda neler göreceğiz gerçekten çok merak ediyorum. Şu an gördüğümüz kadarıyla devasa bir şehir var. Gökdelenler var, sahiller var. Bu sahillerde yürüyen insanlar var, hayvanlar, flamingolar, farklı farklı araç tipleri. Yani gerçekten çok büyük bir dünyayla karşı karşıya olacağız G T A altı çıktığında. Bu dünyanın merkezinde de benim en sevdiğim G T A şehri olan Vice City bulunuyor. Bu arada Vice City demişken oyunun adının ben aslında G T A Vice olmasını bekliyordum. Çünkü hem altı sayısı hem de şehrin ismi bu isimde geçiyor olabilirdi. Ama böyle bir tercih yapmamışlar. Arkamdaki posterde de gördüğünüz gibi oyunun ismi dümdüz G T A altı olarak açıklandı. Sahilde yürüyen insanlar, gece kulüplerinin çevresinde dolaşan insanlar, yani Vice City gerçekten yaşayan bir şehre dönüşmüş gibi görünüyor. Eski oyundan da tanıdığımız Ocean View Hotel ve onun bulunduğu o ikonik caddeyi de görüyoruz. Yani bu cadde gerçekten öyle güzel yenilenmiş ki gördüğümde eski anılar böyle bir gözümde canlandı ve oynamak için gerçekten çok heyecanlandım. Aynı zamanda G T A Vice City'de benim en çok severek kullandığım bu beyaz arabayı da birebir modelleyip oyuna aktarmışlar. Bu da benim için çok güzel bir detay oldu. Bu sahnenin hemen ardından da birçok insanın merak ettiği Malibu Club'ı böyle ucundan bir görüyoruz ama keşke biraz daha fazla gösterselerdi. Yani gerçekten çok merak ediyordum. Eminim birçok insan da merak ediyordur. Şimdilik çok kısa bir görüntü olarak böyle iki saniye üç saniye kadar Malibu Club'ı bize göstermişler. Ya ben gerçekten böyle neon ışıklı o Miami havalarını çok seviyorum. Eski dizilerde, filmlerde, hatta G T A Vice'de de gördüğümüz o atmosferi bu fragmanda böyle kanlı canlı tekrar görünce bayağı dibim düştü. Şöyle güzel de bir detay var. Mesela fragmanda bir sahnede üstü açık bir arabanın üstünde dans eden bir tane kadın görüyoruz. Yani insanlar arabanın içerisindeyken bu tarz etkileşimlere girebiliyor olacak muhtemelen. Aynı zamanda o kadın orada dans ederken Bir yan şeritteki arabadan da bir adam sarkıyor ve telefonuyla bunu kaydediyor. Mesela şehrin içerisinde N P C'ler böyle doğal etkileşimlere falan giriyor olacaklar mı bilmiyorum ama olursa tabii ki çok güzel olur. Burada video çeken adamdan bahsetmişken şöyle de bir detay var. Fragmanda çok fazla sosyal medya sahnesi var. Yani bazı görüntüler sosyal medya gönderilerinden alıntı gibi kullanılmış. Bunlar da böyle tam ekran olmadığı için acayip gerçekçi görünüyor. Yani bilmiyorum oynanış tarafı bu kadar gerçekçi olabilir mi gerçekten? Teknik olarak bu mümkün mü? Ama mesela şurada gördüğümüz teyzeye bir bakın. Ekrandan biraz uzaklaşıp öyle baksanız gerçek görüntüyle ayırt etmek çok da mümkün olmaz gibi geliyor bana. Işıklandırması, üstündeki kıyafetin dökümü falan yani çok gerçekçi görünüyor. Veya mesela şu çamur partisi sahnesine bakalım. Kameraya doğru hareket yapan bir ablamız var. Bu ablamızın üstüne başına da çamur sürülmüş. Diğer insanların üstünde başında da çamur var. Aynı zamanda yerler de çamurlu ve bunların ışıklandırma detayları falan çok özenli, çok düzgün görünüyor. Oyunda tabii ki bir Vice City klasiği olarak bol bol parti de görüyoruz. Tekne partileri var. Gökdelen tepelerinde havuzbaşı partileri var. Dolayısıyla oyunun böyle canlı ve parti dolu bir dünyası olacağını da tahmin etmek çok zor değil. Ha tabii ki Rockstar her zamanki gibi muhtemelen kapak yıldızı olacak ve oyunun loading ekranlarında da bol bol göreceğimiz bikinili bir ablayı da fragmana koymayı ihmal etmemiş. Oyunda alışılmışın dışında bir G T A sahnesi olarak market basan bir timsah falan da görüyoruz. Bir de ben şöyle bir detay yakaladığımı düşünüyorum. Bu ne kadar gerçek çıkar bilmiyorum tabii ki. Fragmanda polis kamerasıyla çekilen bir tane sahne var. İki ana karakterimizi zaten gördük. Jason ve Lucia, ama üçüncü bir karakterin varlığı da konuşuluyordu ve önceki sızıntılarda bu karakterin bir polis olabileceğinden de bahsediliyordu. Fragmandaki diğer tüm sahnelerden çok daha farklı görünen bu sahneyi koymalarının sebebi bence üçüncü karakteri tease etmek de olabilir. Yani ne Jason ne de Lucia pek polise benzemiyorlar. Bu yüzden oyunda üçüncü bir oynanabilir karakter olabileceği ve bunun da bir polis olabileceği gerçekten çok muhtemel görünüyor bana. Ama tabii ki bu ne kadar gerçektir ya da ne kadar ben uydurmuşumdur bunu bilemiyorum. Ama tabii ki öğrendiğimde diğer tüm gelişmeler gibi yine bu kanalda bunu da sizinle paylaşıyor olacağım. Videoyu severek beğenerek izlediysen kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.